Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün içine ne bulduysam attım yemeği yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etimiz var, patlıcanımız var, biberimiz var, domatesimiz var, patatesimiz var. İçine ne bulursak katıyoruz arkadaşlar bir tane borcamın içine. Hepsini kattıktan sonra sarımsaklarımızı, soslarımızı, bütün baharat çeşitlerimizi, genelde Hindistan'a özgü bir yemek çeşididir bu. <clears throat> Kendimiz ürettik bu yemeği. Evet, mayonezimizi kattık, yağımızı kattık, biberimizi kattık. Her şeyimizi katıyoruz abicim. Evet. Karıştırıyoruz şöyle bir. Bütün hepsini bir harmanlıyoruz. Hepsini şöylece yedirelim soslara birbirine. Evet, üstüne bir fırın kağıdı. Ondan sonra atıyoruz fırına. Bir çıkarıyoruz. Alın size en basit yemek tarifi. Herkes kolaylıkla yapabilir. Çok da güzel oldu. Hepinize de afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.